Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlere Minecraft'ta devasa bir crafting table göstereceğim. Ve arkadaşlar bu crafting table'a blokları koyarak bildiğiniz gerçek şekilde çalıştıracağız. Bildiğiniz arkadaşlar şunları şuraya yapmak yerine bildiğiniz arkadaşlar blokları yerleştirerek harika bir şekilde böyle şeyler craft edeceğiz. Daha fazla arkadaşlar Minecraft'ta böyle ilginç değişik videolar atmamı istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone siz abone olarak daha fazla bu tür video gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar 4 Aralık Pazar günü GameX'te gizli standında olacağım. Şurada arkadaşlar yukarıda bir yerde, kenarda bir yerde çıkmıştır. Bu tipte birini görürseniz bu benim arkadaşlar. Yanıma gelin kesinlikle. Beraber fotoğraf çekeriz, bir şeyler yaparız, muhabbet ederiz. Kesinlikle arkadaşlar beni görürseniz orada yanıma gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yani zaten bu videoyu büyük ihtimal cumartesi izleyeceksiniz. Yarın da dediğim gibi GameX'ler kesinlikle arkadaşlar yanıma gelmeyi unutmayın diyelim, hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu haritayı açıklama kısmından indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir crafting table'ımız var. Gördüğünüz gibi ayrıyetten şöyle bloklar ayrı halinde nerelere koyacağımızı göstermişler. Bildiğiniz arkadaşlar buraya yerleştiriyoruz ve harika bir şekilde istediğimiz eşyayı oluşturuyoruz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar fırını şöyle etrafa cobblestone'ları dizerek oluşturabiliyorduk. Şimdi aynısını Minecraft'ta şurada gördüğünüz gibi şu devasa sistemin içinde yapacağız. Hemen arkadaşlar başlayalım. Şöyle hemen bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya. Bir tane şuraya, bir tane şuraya, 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 şuraya derken tamam. Bu şekilde arkadaşlar normalde bildiğiniz üzere Minecraft'ta crafting table'da şöyle döşeyerek bir tane şey oluşturabiliyorduk. Ocak. Bakalım böyle çalışacak mı? Hemen bir tane arkadaşlar oluşturalım. Şurada gördüğünüz gibi bir buton var ayrıca. Buraya tıkladığımızdan da bakalım hop diye hepsini çekiyor ve gördüğünüz gibi orada ne oluştu? Bir ocak oluştu. Evet, gerçekten arkadaşlar çalışan bir crafting table olmuş bu. Mesela arkadaşlar ayrıca farklı şeyler de yapabiliyorsunuz. Mesela bir tane şu an chest yapalım. Şöyle hop, tamam. Chest'i de bildiğiniz üzere bu şekilde yapıyorduk. Şöyle hop diye tamam koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi ayrıyetten de böyle chest'i falan oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar böyle küçük eşyalar falan da nasıl yapacaksınız? Onları arkadaşlar böyle gelip burada üzerine falan atmanız gerekiyor. Mesela kılıç yapacaksınız. Çubuğu buraya atarsanız şeyleri de böyle bu şekilde buraya atarak istediğiniz eşyaları oluşturabilirsiniz. Mesela diyelim redstone blok yapacaksınız. Dediğim gibi bu şekilde redstone'ları böyle her tarafa atarak harika bir şekilde burada craft edebilirsiniz istediğiniz şeyi. Bu nasıl çalışıyor arkadaşlar? Hemen bir kontrol edelim. Şöyle arkadaşlar bir kazalım. Tabii ki de yapan kişi baya baya bir emek vermiş. Şöyle zarar vermeden arkadaşlar sistemlere. Çünkü bir tanesine vursak bütün sistem bozulur gider mi? Hepsini gördüğünüz gibi farklı farklı bir şeyler yazıyor. Şöyle aşağı doğru inelim arkadaşlar. Crafting table'ın içinde acaba ne varmış diye böyle bir kontrol edelim. Aslında böyle bir şey olmaması gerekiyor. Farklı neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar devasa bir şekilde redstone, daha doğrusu komut bloklarıyla komutlanmış bir şekilde. Bakalım neler yapılabiliyormuş. Bir bakalım. Şöyle hop. Battım tamam. Minecraft TNT. Hepsinin arkadaşlar ayrı ayrı galiba şeyleri var. Kodları var onlara göre. Mesela redstone blok falan yapmıştı galiba. Bilmiyorum. Öyle bir şey arkadaşlar. Komutlayanlar onlar şey yapsın. Dediğim gibi arkadaşlar Minecraft harika bir şekilde şöyle craft edebileceğiniz kocaman bir crafting table olmuş. Bu video arkadaşlar böyle dediğim gibi kısa bir videoydu. Aslında size yarın GameX olacağımı. Orada arkadaşlar beni görürseniz kesinlikle gelmenizi tavsiye etmenizi söyledim. Yani bu videoda. Bundan önce arkadaşlar ayrıca onunla ilgili duyuru videosu geldi. Kesinlikle onu izlemeyi unutmayın. Gidin o arkadaşlar o duyuru videosunu izleyin. Yani izlensin o da. Orada dediğim gibi GameX gelirseniz arkadaşlar yanıma uğramayı unutmayın. Video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ben de dedim neyse. Bay bay.